Nasıl bir his?
Güzel bir.
Devam ki. Hadi bakayım ne kadar çekebileceğim seni. Ya o seni çekecek ya o, no no. Oh, bacak bacak üstüne de atmış hanımefendinin keyfi yerinde. Oh. Çay mı kahve mi?
Kahve.
Oldu. Gözlerim doldu. Evet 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 işte böyle. Çek oğlum çek. Al götür Gamze'yi, al götür. Götür. Üstüne bütün gün, gün yem vereceğim ben sana.
Dur ona göre.
<laughs> Bağırma bağırma. Sporu yap. Devam ki. Evet. Oo, oo. <laughs>